Çok çabuk, en tempo, hadi! <laughs> İçim, çıksın, çıksın. <laughs> Böyle güzel güzel az yaşıyoruz <gülüyor> <gülüyor> Ahrim, <gülüyor> <gülüyor> etmez onlar. İşte o dünya güzeline Benim için O dünya güzeline Değil değil Balıkesir'in Değil ülkemin Türkiye'min Dünyanın bütün çiçeklerini Yollarına serpmek istedim ben, ben ayağımda çarık, elimde asa senin için, senin için şu güreğe gelmişim. Senelerce sonra sana dönüşüm, bir yağmurlu günde Edremit'e teraslarsa sakın beni unutma. Beni, beni unutma. Senden bir hatıra bana bu şarkı bir gün gitsen bile hatıran yeter bir yanda yaşanan o güzel günler bir yanda. Taner Levent'in değerli Taner Levent'in bir projesi. Sayın ee, evet, selam de. olsun. Buna. Selam olsun. İsmail Özkan'la birlikte Taner Levent'le görüştüğümüzde İstanbul'da böyle projeden bahsettik. Kendisi de buna çok değer verdi. İlkinde sizle birlikte gerçekleştirdik. Rica nice Sanat bir... yolculuklarınız olsun. İnşallah iki haftada bir bunu gerçekleştireceğiz. Değerli diğer birlikte. Eee <laughs> bunu da bugünün anısına <laughs> size takdim etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun sanata evet. Ben çok teşekkür ederim böyle özel bir akşamda sanata evet vurgusuyla hayatın her anlamında, her alanında sanat çok önemli. Sadece resim, heykel, spor veya e, müzik değil. Hayatın her anlamında sanata evet diyoruz. O zaman hep birlikte bir sanata evet diyelim mi? Hazır mıyız? Sanata evet. Sağ olun. onu katkıdayan insanlar bence ortak bir paydada buluşuyorlar. O halde sanat evet gecesinde bizim orada iki gündür böyle muhteşem bir buluşma oldu. Çok kutluyorum bu düşünceyi ve bu uygulamayı. Devamını diliyorum ve tüm ülkeye örnek olmasını diliyorum. Çok, çok sağ olun. İki da varmış Bir çift mavi gözün ışığında cumhuriyetimizin ilerlemet bekçisiyiz. Böyle sanat aşırı, sanatla birleşmiş e, insanların bir arada bulunmasından büyük mutluluk duyduk. Hasan Bey'e değerli efendim, sanatçımız Ahmet Bey'e ve katılımcı tüm sizlere sonsuz teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek